Merhabalar arkadaşlar. Güvercin şu an yavrusunu doyuruyor. Size bu anı çekmek istedim. Kusuyor arkadaşlar. Bakın yine kusuyor. Annemiz. Bu kuşu ben taklaya alıştırmıştım arkadaşlar. Ondan sonra bunun eski eşini kedi yedi. Ondan sonra ben bunu bir beklettim, yatırdım. Ondan sonra da bir daha taklaya başlamadı. Şu an yine bakın. Şurada besliyor yavrusunu.